Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft oynayacağız gördüğünüz gibi. Ama bugün yanımızda Enes de var. Enes hoş geldin kanka.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm. Şey, hoş bulduk.
Bu sefer Alperen gelmedi. Şu an aktif değil. O da katılır. Hatta bir, bir, bir tane daha video çekeriz, Minecraft videosu. Alperen de olmasını istiyorum da şu an. <sighs> Arkadaşlar Alperen bayağı oynamış. Yani durun bir göstereyim ben size hatta. Nerede o ev? Ha, burada. Böyle küçük bir ev, küçük bir ev yapmış arkadaşlar. Şöyle ineyim. Şöyle bir sığınak gibi bir yer yapmış. Evet. Odun keseyim bari ben de.
Eşyalar düşüyor mu?
Ney? Yok.
Eşyalar düş.
Yok yok.
Tamam.
Apo ayarladı onu. Biraz şuradan odun kaz, taş kazayım.
Kanka bana iki dakika verir misin? Bir tane meşale alacağım. Verebilir misin?
Yok kanka, onu da artık kendin yap.
Hayır, şu an denizdeyim de ne olur.
Denizi nasıl buldun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor ya.
Gemi buldum galiba kanka, o yüzden dedim ben meşale zaten.
Kanka batık gemiden neden meşale istiyorsun ki? Batık gemide vardır.
Hayır bir şey gözükmüyor, bir şey gözükmüyor.
Ha kanka gece görüşü veremem ki. Gece görüşünün is ismini unuttum ben.
Kanka şey istiyorum ben sana meşale. Gece vuruş istedim. İki dakika şey yapacağım. Bana şey verirsen.
Tamam.
Meşale neredesin meşale?
Eğer bak bir şey alırsan ciddiyim anında alır.
Vallahi almayacağım. Vallahi almayacağım.
Hatta giderim direktman envanterini silerim. Şimdi ne taraftan çıkış olsun? Burası böyle oda gibi olursa şöyle çıkış olur. Da şöyle yapak.
Bir dakika kanka.
Alayım mı?
Alma da oğlum. Oğlum. Kanka iyi ki girmişim. Daha alma da bekle. Zümrüt buldum beş tane bekle.
Kanka inşallah game mode'dan almıyorsundur o zümrüt.
Annem babam ölsün çaldım kanka game modda. Ben inanmayabilirsen ben, ben, ben bir şey demiyorum.
Çünkü ha bu survival yani. Game mode açmamamız açmamamız gerekiyor.
Tam yemin ederim ki açmıyorum. Bak zemine sadece beş tane zümrüt buldum. on tane demir külçesi buldum. Demir parçası buldum bir tane. dört tane de altın parçası buldum.
Tamam. T P'liyim mi yanına?
Yalnız ananı avradını köy buldum kanka.
O köye çıkmış olabiliriz biz.
He?
O köyü bulmuş olabiliriz biz önceden.
Hayır oğlum. Turuncu köy, turuncu köy.
Ha yok bulmadık o zaman.
Açık kapat doğru
İhtiyacın var mı?
Bekle ben seni T P at. Abi bana T P. Ha beni kendine çektiğimde çekersen sevinirim. Bekle.
Tamam.
İki tane eller buldum kanka.
Hassiktir su. Neyse dur. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz.
Kağıt da lazım oluyor. Kağıdı da alalım. Şimdi başka bir şeyler var mı köyde?
Tamam, güzel. İyi oldu.
Köyün daha kanka. Devamı varmış, görmemişim.
Geleyim mi?
Kanka vallahi bilmiyorum da. Ben burada zengin olurum bu arada. Tamam. Bu arada zengin olmadım mı? Derslik koyun. Delik deşik etmiş. Bulursanız şey e, aldığımı anlayın.
Ney?
Delik deşik ettim. Siz bulursanız aldığımı anlayın.
Tamam, ben söylerim Alpay'a. Şöyle girişi ışıklandıralım.
Daha tepede onunu aldım.
Tamam. Geleyim mi kanka yanına?
Geleceksen geleceksin. Oraya nasıl T P'leneceğiz?
Ben ben spawn point aldım. Yatsana kanka sen. Sen de yat. Orada bir tane yatağa yat.
Tamam. Yatak bir dakika, bu yatağı bulayım. Yatayım. Yok kanka, yatak bulayım. Hemen bulurum şimdi. Şurada varmış. Burada mı? Dur, yatak. Yatağı buldum, yatıyorum. Bak.
Heh.
Ha, elindeki demir kılıcı bırak. Bırak o elindekileri.
Yok lan demirden yaptım kanka. Buldum demirden yaptım valla.
Neyse ben seni survival'da alayım da ne olur ne olmaz şimdi.
Al kanka.
Şu o bal şeyleri keseyim ben. Öldür öldür. Köyde ne varsa öldür.
Kanka iyi buldu, iyi oldu mu lan köyü buldum.
İyi oldu. Ananı tamam.
Kanka bak.
Ha.
Bu arada güzel şeyler buldum. Köyden de. Dur deri.
Dur bir kanka, ben şey yapacağım.
Şunları buldum kanka. Üstünde bot var. Ben şimdi durarım diye onu. Ben bir şey almam.
Bu sen nerelere geldin ya?
Ben şimdi durarım.
Ka buğdayları ne yaptın? Burada bir yerde bu. Ha burada.
Orada alacağım.
Al al tohumları al. Tarla yaparız.
Kanka bende elli tane tohum var.
Tamam tamam. Ama biraz daha al çünkü yetmez. Ko- büyük bir tarla yapak.
Alabildiğim kadar alıyorum. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane büyülü altın elma buldum.
Tamam iyi.
Atayım mı sana bir tanesi? Atayım mı hatta sana bir tane? Bir tane var, bir tanesini atayım mı?
At. Sen ne yapıyorsun ya?
A pardon, iki tane bulmuşum altın elma. Büyülü altın elma.
Bu muydu? Ha buymuş. Tamam al şunları.
Onu, onu alacaktım, kıramalıydım game mode'da. Kazma da yok ki bende.
Bende var. Aha. Golem.
Ne olacak orası? Kapıları çalayım da lazım olur.
Gel buraya gel. Sikeceğim seni.
Dur zili de çalayım, zili de çalayım.
Çanı da çal.
Kanka gazma yok ki bende.
Demir golem sikildi. He? Çanı mı?
Gazma yok ki bende.
Çanı, çanı mı çalacaksın?
Yes sir motherfucker.
Yes sir, let's fucking get it.
Dur ben buraya devam var mı bakalım.
Aga şu chestleri al. Chestleri bırakma.
Dur kanka onunu avradın orada bir sürü şey varmış. Tohum.
Anana vurdun. Şu karpuzdan biraz yiyeyim. Şimdi şu eve bakalım. Bu ev boş. Şu evde vardı. Al yersin bunları. Taşak geçiyoruz. Al zombi eti, bunu da ye. Al kil, bunu da ye. Aha. Buğday. Kanka gel, gel. Neredesin? Neredesin amına koyayım? Nereye kayboldun? Aha. Uf, mükemmel.
Kanka bende iki altmış dörtlük şey var. Buğday tohumu.
Bende de kırk sekiz tane var. Ha, köyde ne var ne yok alacaksın. Çık lan. Meşaleme konmaya çalışıyor. Ne? Al. Çan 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 çan. Aldım çanı kanka. Az az kalsın deliye gidiyordum.
Tamam ben buradaki her şeyi aldım. Bir şey oldu. Şey yapayım ben. Birazcık daha köyün devamı varsa köyün devamını öğreneceğim.
Aa, mükemmel yağmalamışsın ya.
Oraları görmem şimdi ben.
Ben evleri tekrar kontrol ediyorum. Sandık varsa kırıyorum. beş tane sandığımız var şu an.
Çitleri kırayım mı? Diyeceğim. Şey yok, balta yok.
Çitleri kır kır. Dönen merdiven yaparım ben.
Baltam yok.
Balta mı? Gel yapayım. Neredesin? Neredesin amına koy?
Minecraft'ta köy bulmuşuz. Yıkın arkadaşlar. Yıkın.
E sen parayı vermedin. Yakın arkadaşlar. Hah gördüm ismini. Dur geliyorum.
üç altmış dörtlük oldu.
Güzel güzel güzel.
Aa, tecrübe iksiri de var. Ne dedim oğlum ben?
Ne?
Tecrübe iksiri İksiri var bende.
<laughs> X geri.
Tecrübe X. İksiri var.
Neredesin? Neredesin?
Kırdım galiba.
Hı, gördüm. Küçücük suda yüzmeye çalışıyor. Kafayı yiyecek. Gel. Şşş, alo. Onu kırmasaydın keşke. Ah.
Kanka benden de vardı ya şey.
Ne?
Ay, büyülü elma vardı ya, bir tane satayım mı? İki tane büyülü elma vardı ya bende.
Aa, at ya da atma dur. Oğlum karnı, karakterin karnı acıktı.
Atlıyorsan atacağım bak Dezol'u.
At at.
Ay, bir tane satayım, neredesin? İki tane var, bir tane satayım.
Arkana bak. Ekmek yapacağım şimdi. Akmak reis olacağız.
Allahu Ekber ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbim ya Resulallah.
Ne yaşıyorsun oğlum?
Allahu Allah.
Arkana bak dedim, çocuk nerelere kayboldu. Şimdi boş olan şeyleri atalım.
Atayım.
Ee, boş olan hiçbir şey yok.
At bir, iki tane var, bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Tamam.
Savaştayken kullanak.
Savaşa da girmediğimizde.
Ben seni elimle vurdum yalnız.
Şu evdeki şeyleri. Uf ne güzel oldu ev. Şunu da al.
O şey tavuk önünde yumurtladı.
Ee, elimde var benim yumurtalar. Öyle çok oluyor yumurtlayan. Al al köyün meşalelerini de al. Senin beynin yok.
Ne? Hadi eve gidelim gari ya.
Ah kafam. Aç şunu. Akıcı kapacık. Yedin mi onları? Yesene yarra. Önüne yemek koyduk, yemeği beğenmiyor. Böyle bir pişi. E... Ya oğlum sen mal mısın madenci? Fırını niye almıyorsun? Aa, çıldırtacak beni.
Sen bana bir tane de gazma ver, ben madene gideceğim.
Bir tane Bounty. Ee, yo, iki tane Bounty, e, bir tane Snickers, e, bir tane Best Code Farabla, e, bir tane Doritos Cibun, e, thank you.
Yapılıyor.
O ne lan, kurt mu o, kediymiş. Ha gelo. Anana orada tek yedi.
Ben de çek.
Kanka köylüye ke yanlışlıkla kritik vurdum, tek yedi. Ami ya neredesin lan? Kedi nasıl çift e, e...
Kanka. Bana ışınlanıp da şey verir misin?
Amına sikti. İkisini attım. İkisinden de bir bok çıkmadı.
Ee, şey.
Heh.
Kazma.
Oh. Bu ne koyayım? Bunun kapısı nerede? Ha şurada. Ha şu nerede? Al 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 al. Ziyan olmasın al. Bakalım kaç dakika olmuş video. Aha birisi bir şey mi yazmış?
Bana ışınlanıp da kazma tutar mısın?
Ha, Ömer yazmış. Bakalım yirmi dakika. Mükemmel. Arkadaşlar e, şimdi bu videodan da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. E, ya gün aman çık. E, iki tane Bounty, e, bir tane Snickers, e, bir tane Best Code Farabla, e, bir tane Doritos Cibun, e, thank you. İzlediğiniz için teşekkürler. Enes,
Hı?
like atmadıkları için her gün üzülüyorum, doğru mu?
Ne?
Like atmadıkları için her gün üzülüyorum, doğru mu?
Hı hı. Kanka hadi beni çek hadi hadi.
Dur, reset çekeceğim şimdi.
Neyse ben tuvalete gidiyorum, hadi bay bay. Çıkma bak seslerine ben gelirim.
Ya Rabbi şükür. Neyse gelsin biz yapar videoyu bitiririz. Şu anlık durduruyorum videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Ne oğlum?
Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumla yaparsınız sevinirim. Ee, son zamanlarda izlenmeler düştü veya e, bir belirli bir saatte atmam gerekiyor. Var kanka bende meşale. Yine de sağ olun izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Enes sen kanal açmayacak mısın kanka?
Açacağım kanka. Daha sabah düşündüm.
Heh, aç, açtığında haberi ver de. Aç, <laughs> koyarım kanal linki. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler.
Açtığımda evet.
Bay bay, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ha. Hadi Allah'a emanet.
<laughs>